Dostlar merhaba, mehmetoztoprak.com kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir bilgisayara nasıl format atılır size en basit haline göstereceğim. Bir önceki videomuzda Rufus ile format flash'ı hazırlamıştık. Ben bugün sanal makine üzerine kuracağım ama siz flash belleğinizi bilgisayarınıza takıp boot menüsünden veya BIOS menüsünden flash'ınızı seçtiğinizi düşünün. Şimdi hem de sanal makinede nasıl kurulduğunu görmüş olacaksınız. New Machine dedikten sonra buradan ISO dosyamızı seçiyoruz. Normal flash'la kurulum yapanlar bu ekranları zaten görmüyor. Direkt geçiyorum. Video çok beklemeyelim diye hızlıca geçiyorum. Ve evet, formatımız başlıyor. Evet, flash taktıktan sonra boot'tan seçtik ve bu ekranı gördük. Herhangi bir tuşa basıp geçtik. Şimdi format ekranı karşımıza çıkacak. Evet, format ekranı karşımızda. Burada kendimize göre ayarları ayarlıyoruz. Türkçe, Türkiye. Biz her şey olduğu gibi bırakıyoruz. Şimdi yükle diyoruz. Merak etmeyin, hemen format atmaya başlamıyor. Daha yapacağımız ayarlar var. Ürün anahtarınız varsa ürün anahtarınızı bu sekmede giriyorsunuz. Yoksa ürün anahtarım yok diyerek devam ediyorsunuz. Buradan kurmak istediğimiz sürümü seçiyoruz. Ben Pro kuracağım. İleri diyorum. Lisans koşullarını kabul ediyoruz. Eğer bilgisayarınızda yüklü olan işletim sistemini flaşınızda yüklü olan ISO'daki sürüme yükseltmek istiyorsanız yükselt seçeneğini kullanıyorsunuz. Ancak siz format atacaksanız özel diyerek devam ediyoruz ve burada diskimiz görünüyor. Sizdeki bu alan daha fazla veya 4-5 tane daha fazla şey olabilir. Disk seçeneği olabilir. Buradan şimdi diskimizi biçimlendirdik. Her şey biçimlendirilmiş zaten geliyor. 0 olduğu için. Siz burada bölümlerin üzerine tıklayıp sil deyip ondan sonra hepsini tek bir diske dönüştürdünüz ya da iki diskiniz varsa birini biçimlendirmeyip, örneğin D'yi biçimlendirmeyip C'yi sıfırlayabilirsiniz. Yeni diyoruz. Bunu bölümlendirmeyi de göstereyim mesela ben size. Mesela burayı biz ne yapalım? 40'a 20 olarak bölelim. C'yi 40, D'yi 20 olarak bölelim. 40 GB yapmak için buraya 1024 çarpı 40 hesabından 40.960 yazmamız gerekiyor. Hemen yazalım. Geliyoruz buraya. 40.960. Uygula diyoruz. Windows tüm Windows özelliklerinin doğru çalışmasını sağlamak için sistem dosyaları için ek bölümler oluşturabilir. Oluştursun. Bakın 40 GB'lık alanımız burada. Bu 20 GB'lık kalan da D diskimiz. Burayı da yeni deyip ya burayı bırakalım. Burası işte C diskimiz, burası D diskimiz. Bunlar da sistemin kendi oluşturduğu bölümler. Buraları kurcalamıyoruz. İleri deyip devam ediyoruz. Ve şimdi bu ekranın gitmesini bekliyoruz. Bu ekran ortalama güzel çalışan bir hard diskte 15-20 dakika veya SSD kullanıyorsanız, özellikle NVMe bir SSD kullanıyorsanız 10 dakika, 5 dakika gibi bir sürede bitebiliyor. Şimdi bekleyelim.
Evet ve bütün işlemler bitti. Şimdi bilgisayarımızı yeniden başlat diyoruz. Ve bu kısımda flaşımızı bilgisayarımızdan çıkartıyoruz. Ve şimdi kurulum ekranımız tekrar önümüze geliyor. Evet, burada hiçbir şey yapmıyoruz. Windows kendisi her şeyi hallediyor. Bu aşamada bilgisayarımız defalarca kendini yeniden başlatabilir. Ve şimdi yeniden başlattı ve tekrar yüklemeye devam ediyor. Evet, şimdi bölgemizi seçiyoruz. Bölgemiz Türkiye. Klavye düzenimiz Türkçe Q. Siz kendiniz istediğinizi seçebilirsiniz. Farklı bir düzen eklemek istemediğimiz için atlıyoruz. Burada bilgisayarınızı internete bağlıyorsunuz. Gerek kabloyla gerek Wi-Fi ile. Benim kabloyla bağlı olduğu için şu an herhangi bir şey sormuyor. Ama kabloyla bağlı değilseniz bir Wi-Fi ağına bağlanmanızı istiyor. Burada kurduğunuz ISO'ya göre farklı yeni sürümler olup olmadığını denetliyor. Biz kişisel kullanıma yönelik olarak ayarlıyoruz ve devam ediyoruz. Varsa bir Microsoft hesabınızı buraya girebilirsiniz. Biz şu an girmeyeceğiz. Microsoft hesabı istiyor yine. Biz sınırlı deneyim diyerek devam ediyoruz. Bilgisayarımızın adı buraya yazalım. Asus olsun diyelim. Bir parola koymak isterseniz parola. Ben şimdi koymayacağım. Buradaki ayarları istediğinize göre ayarlayabilirsiniz. Burada her şey detaylı şekilde yazıyor ama şunu söylemeliyim ki Windows herhangi bir iş yaparken bunları size mutlaka geri açtıracak yani. O yüzden kabul et deyip devam edelim. Evet, şimdi birazcık da burada bekleyeceğiz. Yaklaşık 2-3 dakika kadar bir bekleme süresi olacak. Ve evet, kurulumumuz tamamlandı. Format atmak bu kadar arkadaşlar. Gerisi driverları kurmak ve driverları, yani doğru driverları bulmak. Ondan sonra da kullanmaya devam etmek. Ben şimdi şu görüntüyü bir büyüteyim. Bilgisayarımız hazır. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bundan sonra yapılacakları doğru driverları bulma videosu adıyla kanalımda bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.